Herkese selamlar. Kızıl Goncalar ve Zeynep cephesinde önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Mira karakteri düzelecek mi? Zeynep'e karşı tavırları, hal ve hareketleri ne zaman düzelecek? Önümüzdeki bölümlerde Zeynep artık üzülmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dediğim gibi arkadaşlar, önümüzdeki haftalarda Mira karakteri biliyorsunuz hiçbir şekilde Zeynep'i kabullenemedi. Kardeşi olduğunu bir türlü kabullenemeyen Mira önümüzdeki bölümlerde artık arkadaşlar Zeynep'i kardeşi olarak görmeye ve ona değer vermeye başlayacağını düşünüyorum. Zeynep artık önümüzdeki bölümlerde bizler de üzülmesini istiyoruz. Özellikle Zeynep ve Cüneyt cephesinde bizlere enteresan olaylar bekliyor diyebiliriz. Detaylar geldikçe de zaten sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de Zeynep mutlu olsun, Zeynep mutluluğu hak ediyor diyenler videoyu beğenerek sayımızı senariste gösterelim. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.